Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkinlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini işleyeceğiz. Daha öncesinde alkinlerin adlandırılmasını yapmıştık. Şimdi özelliklerini konuşacağız. Alkinlerin özelliklerinden birincisi. Alkinler apolar moleküllerdir. Molekülleri arasında indüklenmiş dipol etkileşimleri bulunur. İndüklenmiş dipol etkileşimlerinin diğer adı nedir arkadaşlar? London kuvvetleridir. Bunlar da karbon sayısı arttıkça, karbon sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. London kuvvetleri arttığında da bunların erime noktası, kaynama noktası artar arkadaşlar. Karbon sayısının artması bunlarda mol kütlesinin artması anlamına gelir. Eğer karbon sayısı aynı ise, karbon sayısı aynı, dal arttığında London kuvvetleri azalır. Dolayısıyla erime noktası, kaynama noktası azalır deriz arkadaşlar. Karbon sayısı arttığında London kuvvetleri artar. Karbon sayısı aynı ise dal arttığında London kuvvetleri azalır. Bu iki yorum arkadaşlar apolar moleküllerin hepsinde vardır. Yani apolar molekül alkanlarda da alkenlerde de bu geçerlidir arkadaşlar. Bir başka özelliğimiz. iki. Alkinlerde homolog sıra vardır. Homolog sıra şu demektir. C H ikilik farkın korunması. İlk üyemiz biliyorsunuz C iki H iki etin. İkinci üyemiz propin. Üçüncü üyemiz bütün şeklinde. Bu aradaki fark arkadaşlar C H iki C H iki kadar artar. Bu farkın korunmasına homolog sıra denir. üç. Bütün organik bileşikler olduğu gibi alkinlerde yanma tepkimesi verirler. Yanma tepkimeleri C N H iki N eksi iki artı oksijen, karbondioksit ve su şeklinde. N cinsinden denkleştirecek olursak alkinin katsayısını bir yazdınız. N tane karbon var burada. Karbondioksitin katsayısı N oldu. Hidrojen iki N eksi iki tane var. N eksi bir tane su oldu. Oksijenlere baktık. iki oksijen, N eksi bir de burada. üç N eksi bir yaptı. üç N eksi bir bölü iki de oksijenin katsayısı oldu. Arkadaşlar bu alkinlerin N cinsinden denkleştirilmesidir. Yanma tepkimesi verirler, karbondioksit ve su oluştururlar. Dördüncüsü, alkinler katılma tepkimesi verir. Katılma tepkimesi arkadaşlar pi bağı olduğu için Katılma tepkimeleri de vardır. Fakat bunlarda iki tane pi olduğu için siz iki tane madde katabilirsiniz. Kimleri katabilirsiniz? Örneğin hidrojen katabilirsiniz. Halojen katabilirsiniz. X şeklinde gösteriyorduk. Bunlardan meşhuru brom katmaktır. Hidrojen halojenür katabilirsiniz. Su katabilirsiniz. Örneğin propin C H üç C C H şeklinde. Arkadaşlar siz buna hidrojen katacaksınız. Bunu katarken iki tane pi bağı olduğu için iki tane kullanmanız gerekir. Yani dört tane hidrojen ikişerli şekilde üçlü bağın karbonlarına yerleşir. Ve böylece pi bağları açılır. Elde ettiğiniz bir alkandır. Yani propine hidrojen kattığınız zaman propan elde ettiniz. Buradaki pi bağı sayınız iki olduğu için iki mol H iki kattınız. Eğer siz buna halojen katsaydınız, örneğin brom katsaydınız, propine brom katıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde iki pi bağı olduğu için siz bundan bromdan iki mol alacağız. Bromları ikişer ikişer karbonlara paylaştıracağız. Üçlü bağın karbonlarını. Elde ettiğimiz bir, bir, iki, iki dibro, tetrabrom propan elde edeceğiz arkadaşlar. dört tane bromu üçlü bağlara paylaştırdık. Ve bunun içinde şunu diyorduk. Alkenlerde de konuşmuştuk biz bunu. Brom katmanın diğer adı bromlu suyun rengini gidermektir. Alkenlerde demiştik. Alkenler bromlu suyun rengini giderir. Aynı şekilde alkinler de giderir. Yani brom katmanın adıdır. Alkinler bromlu suyun rengini giderir. Brom da kattık arkadaşlar. Geldik hidrojen halojenür katmaya. Yazalım. Propinden devam ediyoruz arkadaşlar. Propin.
Propine hidrojen halojenür, örneğin hidrojen klorür kattık. Aynı şekilde iki pi bağımız olduğu için iki tane kattık. Hidrojenler üçlü bağın çevresinde hidrojeni çok olan yere gider. Buna ne diyorduk arkadaşlar biz? Markovnikov kuralı diyorduk. Katılma işi yapılırken hidrojenler hidrojeni çok olan yere gider. Pi bağlarının çevresinde. Klorlar da o zaman az olan tarafa gidecek ve bizim elde ettiğimiz bileşik ikinci karbona iki tane klor bağlamış olacağız. İkinci karbona iki tane klor bağlamış olacağız. Evet. Şu haliyle iki iki diklor propan elde ettik. Şimdi gelelim arkadaşlar dördüncü katma işimize. Su kattık. Arkadaşlar alkinlere su kattığımızda örneğin yine propinden devam edelim. Su katıyoruz. Su kattığımızda suyun etkisi hidrojen artı O H şeklinde olacaktır. Bu şekilde katacağız. Hidrojen hidrojeni çok olan yere gider. Demek ki hidroksit de ikinci karbona gidecek. Buna göre bizim elde ettiğimiz bileşik ikinci karbonda da ne oldu arkadaşlar? Bir O H oldu. Ve bu tanıdık bir yapı oldu arkadaşlar. Şurası C H iki olacak. O H'ın bağlı olduğu karbonda ikili bağ varsa ne diyorduk arkadaşlar biz buna? Enol diyorduk. Kararsız yapı demektir. Bu yapı bozulur arkadaşlar. Bu yapı bozulur. Yani pi bağlarıyla hidrojen yer değiştirir. Bozulan yapıda pi bağı karbonla oksijen arasına geçer. Hidrojen de diğer karbona geçer. Yani değişim şu şekilde yaşandı. Pi bağını karbon arasına aldık. Hidrojeni de diğer karbona aldık. İşte bu olaya kararsız bu yapının düzenlenmesine tautomerleşme denir. Tautomerleşme. Kararsız enol yapısından kararlı yapı oluştu. Oluşan bu yapı da arkadaşlar bizim için ketondur. Ketonları hatırlayalım. R, C, O, R yapısındadır. Demek ki alkinlere su katılırsa ne oluşurmuş arkadaşlar? Keton oluşurmuş. Ancak alkinlerin ilk üyesi etin. Buna su kattığımızda buna su kattığımızda Şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Hidrojenleri eşit. Hidrojen hidrojeni çok olan yere gidecek. Eşit olduğu için problem yok. Hidrojeni buraya aldım. O H'ı da buraya aldım. Fark etmez. Tersini de yapabilirsiniz. Buna göre C H iki, C H ve O H oldu. Dikkat edin, az önceki enol yapısına yine büründü. Yani O H'ın bağlı olduğu karbonda ikili bağ var. Bu kararsız enol yapısıdır. Bu yapı bozulur. Buna tautomerleşme denir. Bu sistemde ne oluyordu arkadaşlar? Hidrojenle pi bağı yer değiştiriyordu. Hidrojenle pi bağını yer değiştirelim. Hidrojeni buraya aldık. C H üç oldu. İkili bağı yani pi bağını karbonla oksijen arasına aldık. Bu da gördüğümüz arkadaşlar bizim, bu da gördüğümüz R C O H. Bu yapıya ne diyorduk hatırlayın? Aldehit diyorduk değil mi? Yani elde etin iki karbonlu veya asetilen su kattığımızda aldehit oluşurmuş. Etanal oluşur. Veya etinin özel adı asetilen, su kattığımız zaman aldehitin özel adı asetaldehit oluşur. Burada önemli bir katılma olayı gördük. Dedik ki alkinlere su katarsak, alkinlere su katarsak, ilk üyesine su kattığımızda bir aldehit oluşur. Ancak diğer alkinlere su kattığımızda keton oluşur. Bu önemli bir eldeydi arkadaşlar. Aynı zamanda aldehit keton eldesinde de karşımıza çıkacak olan bir eldedir. Ve yine alkenlerde de meşhur olduğu gibi Markovnikov kuralını kullandık. Hidrojen hidrojeni çok olan yere gider. Brom kattık. Ona da dedik ki alkinler bromlu suyun rengini giderir dedik. Geldik bir başka özelliğe. Evet arkadaşlar, alkinler polimerleşme tepkimesi verirler pi bağı olduğu için. Şimdi bunların en önemli tepkimeleri etin. Bundan üç tane aldığımız zaman arkadaşlar elde ettiğimiz C altı H altıdır. Yani etinin, yani asetilen özel ismiyle üç tanesinin yani trimerleşmesiyle C altı H altı, siz tanırsınız bunu, benzendir. Yani aromatik hidrokarbon oluşur. Bir başkası Asetilenin özel eldesidir. Yani etinin C iki H ikinin özel eldesi. Bunun eldesi arkadaşlar kalsiyum karbürden yapılır. Kalsiyum karbürün özel adı karpittir. Bu Ö S Y M'de çıkmış bir sorunun denklemidir. iki mol suyla asetilen yani C iki H iki oluşturur ve kalsiyum hidroksit açığa çıkar. Karpitin suyla tepkimesinden asetilen yani etin elde edilir. Bu da altıncı özelliğimiz. Bir başka özelliğimiz alkinler yer değiştirme tepkimesi verirler ve bu alkinler için arkadaşlar yıldızlı bir özelliktir. Yani alkinleri tanıtıcı önemli tepkimelerden birisidir. Der ki bize alkinler amonyaklı gümüş nitrat ile, ki buna ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Tollens çözeltisi diyormuşuz. Beyaz çökelek verir. Amonyaklı bakır nitrat ile Fehling çözeltisiymiş. Kırmızı çökelek verir. Şimdi bunlar birer yer değiştirme tepkimesiymiş. Tepkimelerini yazalım. Şimdi arkadaşlar etin veya özel adıyla asetilen artı amonyaklı gümüş nitrat artı amonyak diyelim. Bu bir tepkime olsun. Bir başka tepkime propinle yazalım. Propin. Ona da amonyaklı gümüş nitrat ekleyelim. Veya bir de iki bütinle yazalım. iki bütin yani üçlü bağınız sizin ortada. Bununla da bir gümüş nitrat artı amonyak diyelim. Şimdi arkadaşlar yaptığımız şey şu. Üçlü bağın karbonlarına bakıyorsunuz. Üçlü bağın karbonlarında iki hidrojen varsa iki tane amonyaklı gümüş nitrat tepkimeye girer. Üçlü bağın karbonlarında bir hidrojen varsa bir tane kullanırsınız bunlardan ve üçlü bağın karbonlarında hidrojen yok. Hidrojen olmadığı için de bu tepkime gerçekleşmez. Tepkime olmaz deriz. Şimdi demek ki yer değiştirme tepkimeleri kimler arasında oluyormuş? Üçlü bağın hidrojenleriyle oluyormuş. Üçlü bağın hidrojenleri yerine ne gelecek arkadaşlar? Gümüş gelecek. E burada bir hidrojen olduğu için bir tane gümüş gelecek. Hidrojen olmadığı için de Gümüş buraya gelemeyecek. Yani bir yer değiştirme tepkimesi olmayacak. Eğer sizin üçlü bağınız bir numaradaysa onlarda hidrojen olur. Bunlara arkadaşlar uç alkin denir. Eğer üçlü bağınız ortalarda bir yerdeyse, işte atıyorum ikinci karbonda, üçüncü karbondaysa buralarda hidrojen yoktur. Buna da iç alkin denir. Demek ki iç alkinler amonyaklı gümüş nitrat ya da Tollens çözeltisiyle tepkimeye girmezmiş. Yer değiştirme tepkimesi yapmazmış. Şimdi biz buraya hidrojenler yerine gümüş bağladık. Hidrojenler çıktı. Buraya gümüş geldi. Ve amonyum nitrat oluştu. İki tane. İşte bizim beyaz çökelek dediğimiz arkadaşlar budur. Bunun adı gümüş asetilenür. Beyaz çökelek. Eğer siz burada bakırları kullanmış olsaydınız buna da kırmızı çökelek diyecektik. Aynı tepkime gerçekleşecek. Hidrojen çıkan yerlere gümüş bağlayacaksınız. Alttaki tepkimeyi tamamlayalım. Bir tane gümüş gelecek. Propine bir tane gümüş bağladık. Artı amonyum nitrat oldu. Bu da yine aynı şekilde beyaz çökelek olacak. Biz bunlara gümüş bağlasaydık da tepkimemiz örneğin biz etine yani asetilene bağlayalım. Bakır nitrat artı amonyak. Bakıyoruz yine arkadaşlar. Üçlü bağın karbonlarında iki hidrojen var. Demek ki iki tane kullanacağız biz bunlardan. Burada hidrojenler yerine bakır gelecek ve yer değiştirme tepkimesi gerçekleşecek. Tepkimeyi tamamlayalım. Hidrojenler çıktı. Yerine bakır geldi. Artı iki tane de amonyum nitrat oluşacak. İşte bizim burada gördüğümüz bakırlı olan bu tepkimeler, işte bakır asetilenür diyeceğiz biz buna. Bu da arkadaşlar neymiş? Kırmızı çökelekmiş. Bu bizim çokça rastladığımız bir tepkime türüdür. Arkadaşlar Tollens Fehling çözeltileri geçecek. Gümüş ve bakır hidrojenlerle ne yapacakmış? Yer değiştirecekmiş. Evet. Bir başka özelliğimize geldik. Bir başka özelliğimiz sekiz. Der ki bize halkalı alkenler, alkinler ve alkadienler karbon sayısı aynı olmak şartıyla birbirinin izomeridir. Genel formülleri de bu şekildedir. Şimdi arkadaşlar halkalı alken, alkin ve alkadien ve bunların karbon sayıları aynı olacak şekilde halkalı alken, Alkin ve aynı karbon sayılı alkadien. Karbon sayıları aynıysa bunlar birbirinin izomeriymiş. Örneğin beş karbonlu bir halkalı alken yazdık. Örneğin ne bu? Siklopenten. Siklopenten. Bunun izomeri beş karbonlu arkadaşlar bir alkin olmalıdır. beş karbonlu bir alkin. Açık formülü yazmanıza gerek yok. Ne diyebilirsiniz? bir pentin diyebilirsiniz. Yani üçlü bağ birde olabileceği gibi üçlü bağ ikide de olabilir. iki pentin de aynı şekilde siklopentenin izomeridir. Karbon sayıları aynı. Geldik alkadiene. Yine beş karbonlu olacak. Dien yani iki tane çift bağı olacak. Örneğin bir, üç, penta dien. Açık yazılışlarına gerek yok. Bunların karbon sayıları beş olmak şartıyla siklopenten, bir pentin veya iki pentin, bir üç pentadien birbirlerinin izomeridir. Açık yazarak vakit kaybetmemiş oluruz. Karbon sayıları denkse bunlar hidrojen sayıları eşit olmalıdır ve sonuçta izomerdir. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde de alkinlerin fiziksel kimyasal özelliklerini gördük. Önemli özelliklerinden birisi katılma tepkimeleriydi. Özellikle suyun katılmasında alkinlere keton elde ettik. İlk üyesine su katarsak aldehit, asetaldehit dedik. Önemli özelliği yedincisiydi. Bunlar Fehling ve Tollens çözeltileriyle yer değiştirme tepkimeleri veriyorlardı. Yani beyaz çökelek, kırmızı çökelek olarak geçiyordu. En önemli özelliği alkinlerin tanıtıcı özelliğidir. Bugünkü dersimizde de alkinlerin özelliklerine nokta koyduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.